Evet arkadaşlar, bahçeme hoş geldiniz. Bu bahçe benim için bir hayaldi. Bir plan değil, bir hayal. Yani onu uzun zamandır gerçekten gözüm önünde getirdim. Sonra bir gün kendiliğinden oluverdi ve ben hala şaşkınım gerçekten. Böyle bir bahçede bahçıvanlık yapabiliyor olmamda. İşte buradan işte bu yaz boyunca fasulyeler yedik ve benim için gerçekten cennette. Şimdi burada Burgazada'dayız ve Burgazada benim için bir hayalle başladı. Bugün bizim temamız hayal kurmak. Geçen günlerde Yeşim ve ben size beklemekten bahsettik. Doğru beklemek ve demiştim ki yani nasıl ki bir turşu kurarız, bir hayal de kurabiliriz ve üstünde güzel güzel bekleyebiliriz. Şimdi bazen hayal kelimesi çok farklı anlaşılabiliyor. Kimisi hayal aslında zor bir plan için kullanıyor. Örneğin işte bu bir planım var ama imkansız gibi görünüyor veya çok zor görünüyoruz. O zaman buna diyoruz ki bu bir hayaldir. Yani bir insan bir plan paylaşıyorsa bunu yapmak istediğini söylüyor, belli bir şey yapmak istediğini söylüyor. Ama bizim için imkansız gibi görünüyorsa diyoruz ki aa ne güzel bir hayal. Ama aslında hayal kurmak bu değil ve tam da yılbaşına doğru yaklaşıyoruz. Ve tam da herkes listeler yapıyor, plan yapıyor. Benim size olan çağrım plan yerinde 2021 için hayal kurmak daha acil ve daha önemli. Çünkü hayallerimiz gerçekten turşu gibi kuruluyor, dönüşüyor, değişiyor ve bir şeyler var ediyorlar kendiliğinden. Peki plan ve hayal arasındaki fark nedir? Ona geçelim. Şimdi plan bizim rasyonel beynimizden geliyor, bizim sol beynimizden geliyor. Bir plan yaptığımız zaman bir strateji yapar gibi diyoruz ki ben böyle bir şey olsun istiyorum, böyle bir şey gerçekleştirmek istiyorum. İşte bu sene 2021'de her sabah 20 dakika boyunca yoga yapmak istiyorum veya ben 2021'de işte mutlaka bir tane bahçe edinmek istiyorum ve bahçıvanlık yapmak istiyorum veya kompost yapmak istiyorum diye listeler yapıyoruz. Peki bu listeler yerinde veya o listelerin yanında biraz sağ beynimiz çalıştırsak ve o listeden belki yola çıkarak, o plan listesinden yola çıkarak bir hayal kursak. Hayal illa olmak zorunda değil. Çünkü hayal içine koyduğumuz şey değişecek, dönüşecek, büyüyecek. Hayal kendi başına canlı bir şey. Ama hayal demek hissetmek demektir. Yani duyularımız kullanarak burada olmayan bir şey hissetmeye gücümüz var. Bahçe midir istediğimiz?
O zaman gözlerimiz kapatırken bahçeyi göreceğiz. İçinden çıkan çiçekler, bitkiler göreceğiz. Kendimize bir ıspanak tabağı yerken hayal edeceğiz. O ıspanağın tadını bile alacağız. Ama bu ıspanak ektiğimiz tohumlarından çıkmış olacak. Kendimize tohum ekerken göreceğiz. O tohum ekerken parmaklarımız toprağın içine girdiğini, o civikliği, o ıslaklığı hissedeceğiz. Toprağın içindeki soğukluğu hissedeceğiz. Kendi eldivenlerimizi belki göreceğiz. Belki kendimizi çamurlu çizmelerle birlikte göreceğiz şu an olduğum gibi. Ya da yoga mıdır sizin planınız? O zaman yoga matın açılma sesine kadar onu duyacaksınız. Bir ses, bir hissiyat. Kendini tembih etme, kendini kırbaçlama. Hisset. Hisset, gör, duy. Matın dokusunu istediğin zaman parmağın ucuna çağırabilmen gerekiyor. Ve bazen bu yetiyor. Bazen de işte bu 2020'de diyelim yoga yapmaya karar vermiştin. Ve bir sabah diyeceksin ki ah yine yapmadım. Sonra kendini yargılamak yerine belki bunu çağırabilirsin. Şu an parmağımın ucunda yoga matımının dokusunu hissetmek istiyorum. Ve göreceksin ki hissiyat aslında eylem çekiyor. Hissedebiliyorsan birden şey düşünebilirsin. Açsam. Oysa ki kendini yargılıyorsan, kırbaçlıyorsan, yine yapmadım, yine yapmadın, kendine daha az yapıyor bulacaksın. Çünkü bu yargı aslında bizi eyleme götürmüyor. Hissetmektir bizi eyleme getiriyor. Nasıl ki uzaklardan bir pastaneden geçerken bir Hindistan cevizli kurabiye kokusunu alıyorsan, hemen o pastanın içinden girersin ve Hindistan cevizli kurabiye alırsın, değil mi? Aynı şekilde eğer yapmak istediğin şeyin duyusunu alıyorsan, kokusunun, hissiyatını, sesini duyuyorsan o zaman bu seni eyleme doğru götürür. Bu senin hayal ettiğin şeye doğru götürür. Bazen eylemle, bazen kendiliğinden. Çünkü dediğim gibi bir hayal kuruluyor, turşu kurulur gibi. Yani kendine ait bir can var, kendine ait bir maya var, bir dönüşüm var. Kontrol etmediğimiz ve şaşırmaya hazır olmak gerekiyor hayal yolu seçtiğimiz zaman. O zaman bugün ikinci gün hayal kurmak, bugün turşu kurma, bugün hayal kur. 2021'de yaşamak istediğin bir şey bütün duyularınla şimdiden hisset. Hayalinle yaşa. Sonra bakalım ilerinde neler olacak. Haydi size çok güzel bir gün diliyorum.